Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Koç burçlarını 1-8 Ekim haftası neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşk ve paranız da bol olur tabii ki. Güzellikler sizi bulsun. Bakalım kahve falınızda bu hafta neler çıkmış? Eğrisiyle, doğrusuyla, güzeliyle, çirkiniyle hepsini söylüyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Ve söylemeye de başlıyorum. Bu hafta aslında ana hatlarıyla işleyeceğiniz bir hafta diyebilirim. Ya da para ya da eğitim. Hani daha çok aileden ya da ilişkilerden çok bu konulara daha aktive olduğu bir hafta aslında sizi bekliyor diyebilirim. Burada ayaklarınızın çamura battığı bir sürecin içerisinde sanki böyle biraz beliniz bükülmüş, beklentilerle alakalı bir tıkanıklık yaşanmış. Buna biraz kafayı takmış. Pazartesi yapmak istediğiniz, başvurmak istediğiniz, almak istediğiniz neyse önünüzde duran bu tıkanıklığı çözmeye çalışır olarak görünüyorsunuz. Sanki bir topluluğun içinde insanlar sizden bir şey bekliyorlar. 1, 2, 3, 4 kişi. Şimdi pazartesi özellikle önünüzde sırasıyla 4 kişi görüyorum. Ortada bir anahtar görüyorum. Aslında burada bir yeni işe başlama görseli de olabilir. Birileriyle görüşme yapabilirsiniz. İşinizle alakalı yapacağınız görüşmelerde özellikle bir tanesinden çok güzel bir başlangıç cevabı alabilirsiniz. Pazartesiniz en yoğun olan, kararsız kaldığınız bir kişiyi önünüzden elediğiniz ya da bir işi önünüzden elediğiniz, iki kişinin ortaklaşa olduğu bir iş ya da konuyla alakalı ya da iki kişiyle konuşarak bir mevzunuzu sabahtan akşama kadar diyebilirim çözmeye çalıştığınız iş görselleri, para görselleri özellikle var. Aşılamayacak hiçbir engeliniz yok. Net söylüyorum. Bu hafta pazartesi neyle uğraşıyorsanız salı belki biraz daha uğraşırsınız ama almak istediğiniz cevap, yanıt ya da para neyse onları alırsınız. Önünüz açık görünüyor. Salı çarşamba sakinlik var. Sadece burada bir konuşma görseliniz var. Bir para üstünde direkt görünüyor. Yanında bir A harfi var. Bir kişiye sanki bir şey uzatıyorsunuz. Önünüz açık ve aydınlık. Konuştuğunuz konu neyse aslında kesinlikle bu konuyla alakalı da önünüzde duran kişi çok sabit olmadığı için önünüzden çekilecek. Yapmak istediğiniz neyse cevabınızı alıp karşılığını verip yapacağınız bir süreçte sizi bekliyor. Şimdi buraya kadar çarşamba günüydü. Çarşambadan sonra da rahat görünüyorsunuz arkadaşlar ama şimdi bu haftayla alakalı aslında genelleme yapacak olursam iş ve para konularında çok güzel bir hafta var. Bir şeylere adım atmak için, kendinizle alakalı emek verdiğiniz konuların karşılığını almak için sizi bekleyen müthiş bir haftaya hazır olun lütfen. Bu hafta neler yapmak istiyorsunuz? Hatta şimdiden düşünmeye başlayın. Çünkü ne yapıyorsanız aslında önünüzde duracak engel olarak değerlendirdiğiniz şeyler sizin karşınızda küçülüyor. Hani işinizin rast gideceği, yolunuzun açılacağı, aydınlanacağı bir hafta var diyebilirim. Genel hatlarıyla bakın şu sıkıntılarınız bu hafta bastırılmış durumda. Yani ana hatlardaki sıkıntılar bastırılmış ama bunun haricinde yapmak istediğiniz bu hafta için olan konularda önünüz açık görselleri çıkıyor. 3 arkası arkasıya haber var ama bunlar sizi çok da tatmin eder ya da sizinle çok ilgili olmayabilir.
İlişkilerde neler var derseniz, ilişkilerde uzatılmış bir konu, mesafeli bir süreç. Bu mesafeli süreçle alakalı da elim kolum bağlı, günümü yaşıyorum, haftamı yaşıyorum demeye çalıştığınız bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Pazartesi salı bir sakinliğiniz var fakat çarşamba günü sanki böyle bir bilinmezlik, yanına bir kemik görseli görüyorum. Bu kemikleşmiş bir bilinmezlik, yani aslında görmek istemediğiniz ilişkiniz ya da hanenizle alakalı bir mevzuya takılı kalmış, ne yapsam ne etsem ne ileri ne geri yapabiliyorum dediğiniz aile içi bir mevzuyla uğraşma durumunda kalıyorsunuz. Burada aile içi diyorum, ilişkiniz olabilir ya da partner konularıyla alakalı olabilir ama beklentilerinizin karşılanması bu hafta için çok zor. Çünkü bakın burada el kol bağlı, karşınızdaki kişinin kafası karışık, aranızda mesafe, geçmiş, geçmişten sırtınıza yük yaptığınız konular, konuşmak isteyip yüzüne bakıyorsunuz ama yüzüne bakmak istemiyorum, bunlar bunlar oldu der gibi soru işaretleriyle birlikte bir ilişkiyi devam ettirmeye çalıştığınız görselleri var. Karşınızdaki kişinin kalbinde bir yılan oturmuş. Yani burada aslında onun da hayatıyla alakalı ya da birlikteliğiyle alakalı sizi arkada bırakma ya da işte bu birliktelik, konuşamadım. Bu birliktelikte çözülmesi gereken şeyler var ama ne kadar ne yapabilirim? Sadece konuşabiliyorum. Konuşamadım. Adım bile atamıyorum diyen bir kişiyle aynı hanede yani aynı birliktelikte olduğunuz görünüyor. Bu hafta sonuna doğru biraz alengirli bir durum alabilir. Mesafeli konuşmama, görüşmeme ya da küs durma durumu da söz konusu olabilir. Özellikle cuma, cumartesi günü ilişkilerde mesafeli görselleriniz var arkadaşlar. Ya hiç görüşmeyeceksiniz ya da görüşürseniz ufak tefek tartışmalarda ne gerek varmış görüşmeye diyebilirsiniz. Burada neler var? İş aşk durumu söz konusu aslında burada. Bir süredir yaşanan bir birliktelik olabilir. Gizli bir birliktelik görselleri çıkmış. Çok azınızı ilgilendiriyor olabilir ama bu birliktelikte bir bitiş görseli var. Artık çizginin çekildiği görselleri var. Burada artık kararsızlık, kararsızlıkla alakalı karşı tarafı ezip geçme görselleri var. Hanenizde bir kişinin bir niyeti, bir dileği olacak bu arada. Bu da böyle salı çarşamba günü size birileri gelip de şunu diyebilir. İşte bak bugün bu oldu, çok sevindim, çok istediğim bir şeydi diyebilecek bir kişi görselleri var. Bu hafta aslında hanede başında böyle taktığınız konuları biraz hafta sonuna doğru hadi bırakalım bu konuları, çok da fazla konuşmayalım deseniz de hafta sonu artık böyle üzerini çizmek istediğiniz bir kişiyle karşılıklı farklı yönlerde farklı konuşmaların içinde olduğunuz görünüyor. Yani siz A derken o B diyor, siz B derken o C diyor. Bir anlaşmazlık durumu olabilir. Elinizde bir ok var çünkü. Hani susup susup sonrasında oku fırlattığınız görselleri de aslında falınıza göre görünüyor. Bu hafta aman ilişkilere dikkat diyebilirim. Aslında burada bakın şurada bekleyen bir damlamız var. Şöyle elimi uzatamadım. Şu damla da aslında bu hafta olmasa da önümüzdeki hafta parasal konularla ya da iş konularıyla alakalı geliyor.
Bu hafta sonuna doğru evet alırsınız arkadaşlar. Rayına girdi. Onu da görelim. Parasal bir mevzuda beklentiniz var. Cuma günü bu beklentiniz karşılanır. Sevinç gözyaşıyla birlikte görünüyor arkadaşlar. Şimdi bir kişinin bir de iş yerinde bir yükünü taşıyorsunuz. O yükten de feragat edeceksiniz. Bir kişi üstünüze baya baya oturmuş. Size sıkıntı yaratıyor. Bu sıkıntıyı da çözmek zorundasınız bu hafta. Görünen o ki bu sıkıntı çözülmeden sizin önünüz çok açılmayacak. Bu küt kafalı kişi kimse üzerinizden atmanız gereken bir sıkıntı olarak görünüyor. Ve sizden beklenti içinde niyetleri, dilekleri falan var. Yani sizin üzerinizden dilekler dilemiş, niyetler etmiş bir kişi olarak da görünüyor. Görünen o ki bu hafta ilişkilerde biraz evli ya da hani partneri olanlar için söyleyelim, evlilik diye değerlendirmeyelim ama karşı tarafla anlaşamama durumu potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Daha çok iş konularında alacağınız keyifle bu haftanızı keyifli geçirin diyebilirim. Çünkü burada karşınızdaki kişiyle zıtlaşma, farklı yönlere bakma net olarak iki tarafta da çıktı. Dikkat edilmesi gereken bir mevzu diyebiliriz. Yapmak istediğiniz neyse hafta sonundan itibaren özellikle iş ve para konularıyla alakalı planlamaya başlayın. Çünkü çok güzel bir hafta. Olmaz dediğiniz şeyler bile olabilir. Niyetlerle alakalı güzel cevaplar alacağınız bir hafta olarak değerlendiriyorum aslında ben falınızı. Bence güzel bir faldı. Güzel bir haftada sizleri bekliyor. Gördüklerimi size tabii ki iletmeye çalıştım. Umarım hayrınız olanlar önünüze düşer. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olur. Güzel bir hafta diliyorum. Niyetlerinizle alakalı umarım güzel dediklerim önünüze düşsün. Yolunuz aydınlansın. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz de bol olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımıyla alakalı telefon numaram 542 77 66 910, WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.